Şimdi ikinci sorumuz Sinem Filibeli Öztürk soruyor. Natalde bir gezegen retro iken progreste düz ise ya da natalde düz progreste retroda ise ne anlamda oluyor? Nedendir? Diye soruyor şimdi Sinem. Evet, güzel soru bu da. Şimdi natalde bir gezegen retro ise arkadaşlar, progreste bu gezegen, bak progres haritada bu gezegen ileri geçmiş olabilir. Ama hangilerinde? Mesela bazı yani mesela jenerasyon gezegenlerinde bu mümkün olmayabilir arkadaşlar. Yani jenerasyon gezegenleri veya Satürn, Jüpiter bunlar çok uzun, yani progres haritalarda retroları uzun duran gezegenler. Biz daha çok açıkçası hani bir gezegen, hani Sinan burada soruyor. Progreste düzse natalde de düz, progreste retro ise hani ters olursa diyor yani. Natalde bir gezegenim var retro. Progres haritada ileriye geçince ne olur diyor yani, tamam mı? Ya da diyor progres haritamda düz, natal haritamda düz harekette, progres haritamda retroya girerse ne olur? Arkadaşlar şimdi biz daha çok açıkçası bu tarz retroları, yani ben açıkçası jenerasyon gezegenlerinde incelemiyorum. Yani neden? Çünkü jenerasyon gezegeni zaten doğuştan sen eğer retroysa yüksek ihtimalle, yani tabii istisnai durumlar oluşabilir. Bu kişi en son, yani o retronun en son döneminde doğmuş olabilir. 15-20 yıl sonra yani Uranüs, Jüpiter, Plüto ileri geçmiş olabilir. Yani olabilir ama genellikle arkadaşlar, yani biz çoğunlukla biz daha çok Merkür retroları ile ilgileniyoruz. Venüs retroları ile ve Mars retroları ile ilgileniyoruz. Yani kişinin haritasında özellikle yani Merkür, Venüs, Mars direkt ilgili, yani bunun dönüşümünü hisseder kişi. Yani ama mesela bir Jüpiter ya da Satürn retrosunun düze geçmesini kişisel hayatında belirgin bir şekilde yaşayamıyor olabilirsin. Ama uzun vadeye yayılabilir. Yani mesela bir Uranüs, Plüto, Neptün, hani bunlar hele ki yani Plüto'yu hiç hissetmeyebilirsin. Yani Plüto mesela natal haritanda retro. Ondan sonra ama progres haritanda ileriye geçti mesela. Hani mümkün değil de hadi geçti diyelim. Hani sen diyelim ki Plüto'nun son retro döneminde doğmuşsun. Hani Plüto sen doğduktan 5 yıl sonra 5 gün sonra ileri geçti diyelim. Bu da yaklaşık 5 yıla tekabül eder. 5 yıl sonra o Plüto ileri geçti diyelim. Yani bir fark yok. Yani Hayatında zaten sen onu hep ileri gibi hareket et. Yani onu sen Plüto'su düz harekette gibi davranacak yani veya 20 yıl sonra ileri geçti. 20 gün sonra Plüto ileri geçti. Bu da 20 yıla tekabül eder. Yani doğduktan sonra kaç gün sonra o olduysa progres harita tekniğiyle bunu görebiliyoruz. Şimdi o olayı yani kişi Uranüs, Plüto, Neptün'ü algılayamayabilir ama Merkür retrosunu algılar arkadaşlar. Çünkü Merkür kişisel bir gezegen. Dolayısıyla Venüs, Mars hani bunları algılar kişi. Hatta Jüpiter, Satürn'ü bile algılar ama yani uzun vadede onu gerçek hayatında gözlemlemesi lazım. Hemen belirgin bir şekilde olmaz ama Merkür kesinlikle ileri geçtiği an arkadaşlar kişinin hayatında gerçekten iletişimle ilgili pozisyonlar oluşmaya başlıyor. Bu kesinlikle 2 artı 2 eşittir 4 eder kadar net bir matematik. Yani olasılık ama yani net, yani kişisel olarak mesela diyelim ki natal haritasında Merkür'ü retro olan bir kişi progres haritasında arkadaşlar ileri doğru geçtiyse eğer kesinlikle o kişinin mesela atıyorum yani genellikle Merkür retroları 24 gün sürer. Yani 22 gün 24 gün arasında. Yani ortalama diyelim 20 gün. Kişi doğduğunda harita Merkür retro daha yeni girmiş diyelim. Ama mesela bu kişi retrodayken doğmuş ama 10 mesela 10 gün sonra, yani mesela Merkür retro olmuş 10 gün sonra kişi doğmuş. Yani Merkür haritasının ortalarında. Bu demek oluyor ki 10-12 gün sonra Merkür ileri geçecek anlamında. Bu da onun hayatına 12 yıl eder. Yani 12 yıl sonra o Merkür ileri geçecek demektir. Bu ne demek? 12 yılına kadar iletişim problemleri, belki okul hayatıyla ilgili, ilkokul hayatıyla ilgili zorluklar, bir türlü algılama problemleri, kişi yani içsel ve ruhsal davranışlarında böyle birazcık daha böyle içe dönük bir kişi olacak, dışa dönük bir kişi olmayacak. Çünkü retro bir gezegen balık burcu hükmündedir arkadaşlar. Yani balık burcu gibi davranıyor. Yani biraz daha ruhsal ve manevi davranıyor. Plansız davranıyor. Bu aynen yani Merkür'de de geçerli, Venüs'te de geçerli, Mars'ta da geçerli. Yani biraz plansızlık başlıyor arkadaşlar. Yani kontrol etmesi zor. Retro olan bir gezegen karma yüklüdür. Şimdi ben de yani diğerleri gibi böyle karma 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 sizin başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yani bu karma iyi de olabilir. Yani bir dharma ya da karma, bu felsefe yani her zaman kötü değildir. Yani bu Merkür retro yapmış da açıları ne? Yani bazen iyi şeyler de getirebilir. Bu anlamda ki birçok ben baktığım zaman yani bilim adamının haritasına yani Merkür'ün retro olduğunu da görüyorum. Yani bu şu demek değil. Bu kişi ilkokul çağlarında iletişim problemleri yaşamış ama progres haritasında Merkür ileri geçtiğinde adamın algı olayı açılmış ama Merkür retro ama herhangi bir yere kare yapmamış. Yani doğduğu anda çok açık bir enerji var. Merkür retro yapmış ama Jüpiter trinesi var adamın. Yani dolayısıyla bu kişi mesela yine bunu çok faydalı bir halde yaşayabilir. Yani şimdi retrodan retroya da fark var arkadaşlar. Yani her Merkür retrosuna da aynı şeyi diyemezsiniz. Yani hangi burçta olmuş, hangi açılar altında bir Merkür retrosundan bahsediyoruz. Mesela örnek şöyle bir Merkür retrosu. Mesela örnek bir örnek harita açtım. Yani şu an pardon bugünün enerjisi. Mesela bakın Merkür burada. Bu retro olsaydı şu anda böyle bir Merkür retro. Yani Ay böyle Juno kare. Hani Ay Merkür'e kareye gidiyor. Ondan sonra bakın Mars'a kareye gidiyor. Hani böyle bir Merkür retrosu tabii zor yani. Yani böyle bir retro olsaydı, yani bu retro bir gezegen olsaydı, şu an retro olsaydı. Bu halde biri doğsaydı bu kişinin gerçekten zihinsel ve algı problemleri olacaktı. Ne zamana kadar? O Merkür retrosu çıkana kadar progres haritasında bunu bizzat hayatında yaşayacaktı. Yani gelişiminde yaşayacaktı anlamında. Biz daha çok yani hayatımızda daha çok birebir etkileyen Venüs, Merkür, Mars'ı retrolarını biz progreste kıyaslıyoruz. Hani tabii bazen istisnai durumlar oluyor. Yani Plüto, Uranüs, Neptün de. Ama bunlar kolektif gezegenler olduğu için kişinin hayatını çok direkt etkilemiyorlar arkadaşlar. Yani Plüto, Uranüs, Neptün çok böyle hani senin hayatında çok bireysel bir şey ifade etmeyecek. Onu belirteyim. Yani bunun ileri geçmesi senin hayatında hani progres haritanda ileri geçmesi o kadar çok böyle belirgin bir şekilde ortaya çıkmayacak. Daha böyle zamana yayılmış vaziyette onu gözlemleyebiliriz. Ama Satürn, Jüpiter evet birazcık daha belirginlik olarak yani Uranüs'e kıyasla baktığımızda daha çok fazla ortaya kendini koyabilir. Merkür zihinsel iletişim kabiliyetleriyle ilgiliyken Venüs retrosu daha çok kişinin duygusal yani iletişimleri, konfor anlayışı, para kazanma enerjisi ile ilgili. Mars retrosu da kişinin seksüel enerjisi ve aksiyon yeteneğiyle ilgili. Dolayısıyla bunlar bizi oluşturan zaten bireysel ön planda olan en önemli faktörler. Dolayısıyla iletişim, değil mi? Para ve aksiyon kabiliyeti retro olan bir kişi hayatta bir diğerine göre daha zorluk yaşayacak. Ama mesela örnek Mars retrosu yani zor, yani mesela 90 gün sürüyor. Yani bu noktada bu 90 yıla tekabül ediyor arkadaşlar. Yani Mars retrosunun kaçıncı günde doğdu? Mesela atıyorum Mars retro olmuş. Sen 50. günde doğduysan yani bu 40 yaşından sonra Mars'ın ileri gideceğini tekamül ediyor. Ama işte bunları biz progres haritada görebiliyoruz. O eğer ileri geçtiyse onun hayatında mutlaka bu konuyla ilgili artık daha iyi kullanabilmekle ilgili. Yani onu daha iyi kullanabilecektir. Ama progres haritasında Mars'ı retro olan bir kişi yani birazcık daha agresif, birazcık daha böyle kontrolsüz kullanan, hani o hareket enerjisini, hani Yani aksiyon yeteneğini, seksüel enerjisini biraz daha plansız ve kontrolsüz kullanan, biraz agresif kullanan bir kişi ortaya koyabilir. Dolayısıyla plansız bir Mars hani kontrolsüz bir güce benzer. Dolayısıyla kişi tabii ki Mars'ı ileri olan bir kişiden daha yani hani etrafa çarparak doğruyu bulabiliyor. Diğeri keskin ve nokta atışı yapabiliyor veya daha makul davranıyor ve daha makul aksiyon gerçekleştirirken diğeri daha böyle kızgın ve agresif davranışlar gösterebiliyor. Venüs retrosu da aynı. Sevgi enerjisi. Venüs retro olan bir insan yanlış ilişkiler içine girebilir. Yani kullanılabilir. Dolayısıyla aldatılabilir. İlişki bazında parasal yönde kandırılabilir. Hakkı yenebilir. Çünkü neden? Venüs'ü kullanamıyor. Yani kişi retro olan bir gezegen arkadaşlar aynı şey gibi çalışıyor. Kontrolsüz, plansız, retro, eski yani geçmişe dönük. Yani hata yapmış üstünden geçiyormuş gibi. Yani sanki orada bir hata var. Ben o hatayı gidiyorum ve tekrar silip tekrar yapmak zorundayım. Yani soruyu cevaplamışım ama soru yanlış. Bir daha cevapla diyorlar. Yani ben tekrar siliyorum, bir daha yapıyorum. Yani retro olan gezegenin alanında sizin yanlış yapacağınız garanti arkadaşlar diyebilirim. Ama bu noktada eğer açılar güzelse dediğim gibi valla ben birkaç tane bilim adamı da gördükten sonra bu anlamda şaşırdım. Yani hani Merkür retro bilim adamı mı olur? Valla ben gördüm yani bu noktada size özellikle astrokriminal ama tabii ki retro ama böyle tek kareli retro değil yani. Ne adamın Jüpiter trine yani, tamam mı? Adama vermiş abi yani. Şimdi bu yani her retro da kötü değildir anlamında onu anla. Evet, içseldir, ruhsaldır. Yani mesela progres haritanda Merkür'ün retroya döner, kitap yazdırır sana, anlatabiliyor muyum? İçselleştirir seni, içine döndürür. Ama mesela o anda mesela senin natal haritanda Merkür'ün düz harekette, progres haritanda Merkür retroya düştü diyelim. O dönemler içerisinde bu ki yaklaşık olarak 20-24 yıl sürer. O dönemde sen daha içsel ve ruhsal bir insana dönüşürsün. Yani pek böyle konuşmayan ya da konuşurken yani tabii eğer Merkür'ün olumlu pozisyondaysa natal haritanda, yani natal haritan güzel şeyler vaat ediyorsa o Merkür retrosundan güzel faydalanırsın. Ama natal haritanda Merkür'ün tek kare, progres haritada Merkür retroya düştüyse tabii ne oldu şimdi? Otomatik bodoslama olarak o kişi o dönemlerde depresyon, akli melekelerini doğru kullanamamak, doğru kararlar verememek, doğru iletişim kuramamak gibi konularla da yüzleşecektir. Bu anlamda kişinin hayatına katkısı bu. Hani ve direkt gözlemleyebiliriz bu noktayı. Yani çünkü Merkür zaten kişisel gezegen. Yani Merkür'ü, Venüs'ü biz bariz görüyoruz kişinin hayatında zaten bu anlamda. Hani dediğim gibi yani Satürn'ü, Jüpiter'i görmeniz çok zor olabilir. Hani onun hayatındaki o retronun nasıl tekamül ettiğini veya Neptün'ü zor görürsünüz ama Merkür retrosu olan bir kişinin davranış biçimini incelediğiniz zaman ne demek istediğimi orada anlayacaksınız. Aynı zamanda arkadaşlar şunu da belirteyim. Bir programımız daha olacak. Sizlere bir sürprizim var. Astro Kriminal diye bir program hazırlıyorum sizlere. Eski takipçilerimiz bilir. Daha yeni gelen arkadaşlarımız da yeni öğrenecekler. Burada sürprizim bu. Evet, sürprizimi açıklıyorum sizlere. Astro Kriminal. Daha önceden açıklamıştık zaten de. Yeniler varsa. Astro Kriminal'de sizlere acayip haritalar getireceğim. Yalnız bunu ben paket yayında mı yapmalıyım? Yani çekip de mi yayınlamalıyım yoksa canlı yayında mı yapmalıyım? Bu konuda ne yapacağımı bilemiyorum yani açıkçası. Düşünüyorum. Öyle mi yapsam böyle mi yapsam? Sizlere acayip haritalar getireceğim. Astro Kriminal'de böyle olay yeri inceleme, cinayet dosyaları, özellikle kadın cinayetleri, cinayet maktulle yani cinayeti işleyen kişi arasındaki ilişki, yani biraz böyle korku filmlerini andıran bir senaryosu var. Hayat hikayelerini inceleyeceğiz. Böyle ondan sonraki şey noktasında mesela banka soyguncuları soyulduğu an bankayı ne zaman soymuşlar? Gökyüzündeki pozisyon ne? Kim soymuş? Gökyüzüyle o andaki transit konumu ne? Hani gibi burada elimizde çok fazla bu konuyla ilgili veri oluştu. Özellikle bu noktada yine öğrencilerimizden Aylin Koroselli gerçekten çok acayip bize yurt dışından hikayeler buluyor. Bu noktada ona teşekkürlerimi iletiyorum aynı zamanda. Yani bu iş ekip çalışması aynı zamanda. Çünkü yani tek başına yani hepinize ben yetemem. Dolayısıyla bu anlamda gerçekten bana destek olan ekibime de ayrıca teşekkür ediyorum. Yani çünkü hemen önüme getiriyorlar bilgileri bu anlamda. Yani istediğim şeyi anında ulaştırdıkları için beni gerçekten hepsine çok çok teşekkür ederim. Çok hep yani hepsi benim için çok değerli insanlar. Yani hepsine çok teşekkür ediyorum. Bunu belirteyim arkadaşlar. Evet, yani Astro Kriminal'de de bu tarz böyle vakaları inceleyeceğiz. Ondan sonra bazen isim vereceğiz, bazen isim veremeyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra çünkü rahat konuşabilmem için bazen isim vermemeyi tercih ediyorum. Ki o eğer Türkiye'de yaşıyorsa hani hiç de şey olmak istemem. Dolayısıyla ama siz onun kim olduğunu biraz araştırdığında bulabilirsiniz yani. Yani şeyler, tiyolar vereceğim orada yani ama ismini veremediğimiz kişiler de olacak arkadaşlar. Neden yaptılar? Bu olayları neden gerçekleştirdiler? Bunların hepsini orada göreceğiz arkadaşlar. Acayip bir program olacak. Yani paket mi yapayım, canlı mı yapayım bu konuyla ilgili hala düşüncedeyim. Yorumlarınızı yazarsınız videonun altından, değerlendirmeyi alacağım. Yani bu noktada bilginiz olsun. Evet, o zaman Natal'de bir gezegen, Sinem sormuş. Natal'de bir gezegen retro iken progresi düz ya da Natal'de düzse progreste retroysa. Yani buradaki algı olayını da anlattığımı düşünüyorum. Bir diğer soruya geçeceğim arkadaşlar.